Herkese merhabalar. Yine bir videoda birlikteyiz. Bu sefer yine iki kez daha öncesinde farklı bir noktada saç ekimi yaptırmış bir hastamızın sonucuyla buluşturacağım sizi. Ama öncesinde bana geldiği durumdan birazcık bahsedeceğim. Evet, şimdi ekranımızda gözüken kısımda, hani önden bakıldığında biraz üstten e, bu şekilde bir görüntümüz var. Ama aslında daha böyle üstten baktığımızdaki seyrekliğimiz böyle. Tepe kısmımız kişiyi en çok rahatsız eden boyuttaki olan bölge. Şimdi biz kendisiyle ne yapabiliriz? Çünkü donör alanı artık kısıtlandı. Daha öncesinde iki defa bir operasyon var. Şimdiki yapacağımız dokunuş bayağı bir zor. Donör alanından zaten yüksek sayıda bir greft çıkarmak problem. Ee, tabii ki e, öneriler doğrultusunda gelmişti. Doğru bir nokta mıyız değil miyiz? Zaten bununla alakalı güzelce önerilerimiz bulundu. Bu şekilde daha iyi bir seviyeye geleceğini belirttik. Maksimum çalışmayla çıkartabileceğimiz grefti çıkartıp arka bölümden, donör alanından e, bölgeyi nakledip daha iyi bir tabloda olacağını söyledik. Ön hattı toparladık. Bu bölümler ve tepe bölgesi. Evet. Şimdi sizlere kendisiyle buluşturma dönemi. Dönemi. Ben de kamerayı alayım bu arada. Birlikte çekelim. Evet. Son şöyle bir bakıyoruz. Ve kendisiyle son tablomuzu görüyoruz.
Merhaba.
Hoş geldiniz Caner Bey.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Evet, şöyle birazcık ben seni şimdi görsellerini video olarak böyle belirleyeceğim.
Tabii.
Çünkü senin gibi çok mağdur olan kişilerimiz var. Bir arkana dönebilir misin?
Tabii ki.
Evet. Arka bölümdeki geldiğimiz nokta bu. Şimdi arkadaşlar, bizim buradaki amacımız anadan doğma bir sıklığa kavuşturmak değil. Zaten bu kişinin üçüncü operasyonu. Bir daha bir dönebilir misin? Yani şöyle tam bir insanlar görsünler.
Tamamdır.
Yani belli bir oranda kapatmak bizim için çözüm. Bakın, üçüncü ameliyat olmasına rağmen alın bölgesinde makyajlı F U E yöntemimizle hiçbir belirginlik yok. Olan belirginliği de biz düzelttik böylelikle. Bu çok önemli. Çünkü en ufak dokunuşlarda bile ne ense bölgesinde çok büyük şeyler oluyor. Ee, bana doğru dönebilirsin. Tepeye artık yeterince gördük. Ve de önden bakıldığındaki görüntümüzü de şöyle alalım.
Ve de üste doğru sıklaştırmalarımızı görüyorsunuz. Evet, kendisinden de bu saç ekim süreçlerinde önerilerini kendi ağzından duyalım, bizden değil. Evet.
Yani sizin de daha önce bahsettiğiniz gibi yaklaşık iki kere daha önce farklı bir yerde yaptırdım ben bu saç ekimini. Çok da memnun kalmadım açıkçası. Son olarak sizi buldum. Doğru adrese geldiğimi de fark ettim ve yaptık.
Evet.
Şu anda yaklaşık İbrahim Bey on bir ayımız oldu herhalde. on bir ayın sonunda.
Evet, daha bir yılımız bile tamamlanmadı. Bu e, aslında saç ekimi süreci hani bir yıl sonrasında tamamlanır. Hatta tam oturması ve kendini tam böyle daha saç formunu alması bir buçuk yılı deriz. <clears throat> Ama on birinci ayımızda bile şu anda çok güzel ve mutlu bir haldeyiz.
Yani e, memnuniyet konusunda evet, istediğim memnuniyeti oluşturdum. Hem sıklık açısından hem görünüş açısından o konuda memnuniyetim oluştu. Daha önceki operasyonlardan sonrasındaki ağrılarım, acılarım e, ne kullanıyorsunuz bilmiyorum ama ilaç olarak <laughs> söylediğiniz gibi çıktı. Hiç ağrı acı hissetmedim. Hatta ilk günün akşamı bile ağrı kesici almadım açıkçası.
Evet, bunu çok takılmıştı Caner. Ağır mı olacak mı, ağır mı olacak mı? Çünkü daha öncesinde iki tane bir operasyon oldu. İkisinde yaşadığı bir süreç var ve
İlk üç günüm çok sıkıntılı geçmişti, oldukça ağrı, acı, hani uyuyamamıştım hiçbir şekilde.
değil mi?
Ama e, dediğim gibi ilk gece bile ağrı kesici kullanmadım.
Hızlı tedavi metodumuz sayesinde çok hızlı toparlıyor kişiler.
Sekizinci gün hiçbir kızarıklık kalmadı.
Yani yedi sekiz günde bizde tamamen iyileşmiş oluyorsunuz. Ee, çok güzel bir süreciniz geçiyor. Ee, normalde on dört on beş gün sürer ama bu hızlı tedavi metodumuz ve işlemdeki yüksek hassasiyetimiz sayesinde bu dönemi çok rahat ve hızlı, konforlu bir şekilde atlatıyorsunuz. Bu kişiler çok önemli çünkü iki defa yaptırmış, biz üçüncüde artık bir şeyleri toparlayabilmişiz. Çünkü ilk defa gelmiş olsaydı, daha önceki videoda da söyledim kişide, e zaten yapmanız gereken buydu, bunun için size geldik denecekti. Ama olay her demekte olmadığını bir kez daha farklı bir kişide sizler de görmüş oldunuz.
Evet. Kesinlikle.
Ee, doğru adres hani bir İstanbul, bir farklı bilmem bir şey değil. Kişiyi bulmanız önemli. Ee, bugüne kadar İstanbul'daydım ama şimdi artık Bursa'da hizmet veriyorum kalıcı olarak. Ee, doğru kişiyi bulduktan sonra e, kurumun ne kadar şaşalı ya da ne kadar şey olmasına gerek yok. İçerisindeki işlem alacağınız uzman kişi çok önemli. Onu doğru bulduktan sonra hiç korkmadan gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Bizi tercih ettiğin için çok teşekkür ederim Caner.
Ben teşekkür ederim. Herkese de gönül rahatlığıyla önerebilirim.
Çok sağ olasın güzel önerin için.
Teşekkür ederim.
Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Siz de bu şekilde doğru bir adres, gerçek doğal ön hat tasarımı, <clears throat> hızlı tedavi metodu, iğnesiz lokal anestezi yöntemi, e, profesyonel bir çalışma istiyorsanız bizi tercih edebilirsiniz. En azından bizden bir değerlendirme isteyebilirsiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.